Nasıl mı hediye internet alacaksın? Şöyle alttan like atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben size kanıtlı bir şekilde gösterebilmek için farklı bir cihaz üzerinden arkadaşlar farklı bir arkadaşın telefon numarası ile sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım ki sonra yapamayan arkadaşlar vesaire olursa yorumlarda yalan yazmasın. Burada her şey kanıtlı bir şekilde sizlere gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar yapmamız gerekenleri adım adım sizlere göstereceğim. Kesinlikle ama kesinlikle videoyu atlatmayın. Bakın videoyu atlatırsanız yapamama ihtimaliniz yüksek. Ben burada her şeyi detaylı bir şekilde anlatıyorum sizlere. Video zaten beş dakika, beş dakika boyunca videoyu izleyin. beş gigabayt internetinizi alın. Şimdi arkadaşlar Google Play'e geliyorsunuz. Google Play'e geldikten sonra arama kısmına hemen Mona yazıyorsunuz. Şöyle Mona diyelim. Şöyle Mona yazıyoruz arkadaşlar. Cihaz benim olmadığı için biraz karıştırabilirim, böyle biraz geç olabilir video. Ondan dolayı iki x'te falan izleyebilirsiniz dostlar. Şimdi Mona uygulamasını yüklüyorsunuz. Mona uygulamasını yükledikten sonra uygulamaya kayıt oluyorsunuz. Uygulamaya kayıt olurken zaten T C M C gibi bilgi istemiyor. Sadece telefon numaranız ile kayıt olabiliyorsunuz. Mona'ya kayıt olduktan sonra dostlar sizin kendinize bir kart oluşturmanız gerekmektedir. Şöyle uygulama hesabıma direkt oluşturmayayım şimdi ben dostlar. Video fazla uzamasın. Zaten oluşturduktan sonra en alt butonda üç tane çizgiden arkadaşlar kart oluştur diye bir kısım bulunuyor. Kart oluştur butonuna tıklıyorsunuz. Kendinize bir tane kart oluşturuyorsunuz. Kartta zaten arkadaşlar kesinlikle para olmayacak. Zaten para yüklemeyeceğiz. Kartta para olmadığı için arkadaşlar ek paket almaya çalıştığımız vakit bizlere hata verecek. Bu hatadan dolayı hediye iki gigabayt internet verecek ve biz bunu iki günde bir, haftada bir iki defa yaparak toplam beş on gigabayt internet alabiliriz ve bunu her ay her ay yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum, sadece faturasız kullanıcılarda bu geçerli. Maalesef faturalı kullanıcılarda bu olmuyor. Şimdi T L işlemleri diyoruz. Kolay paket yükle butonuna tıklıyorsunuz dostlarım. Kolay paket yükle butonuna tıkladıktan sonra ben burada genellikle WhatsApp sınırsız paketini seçiyorum. Örneğin haftalık e, sınırsız iletişim paketi var. Hemen kolay paketi seç diyorum. Kredi bank, e, kredi banka kartıyla öde diyor ya arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra kart numarası, stok, kullanım tarihi gibi bilgileri sizin oluşturmuş olduğunuz Monay kartından giriyorsunuz. Örneğin biz bir tane uygulama indirdik ya, o uygulama üzerindeki kartı giriyoruz. Kartta kesinlikle para olmasına gerek yok dostlarım. Para yüklemeye çalışmayın. Herhangi bir paraya ihtiyacımız yok. Şimdi arkadaşlar ben bir kart numarasını girip geliyorum hemen. Kart bilgilerimi girip geliyorum. Şimdi dostlarım ben burada kart bilgilerimi vesaire girdim. Hatta bana bir tane mesaj geldi, tam bununla ilgili değilmiş. Şimdi dostlar kart bilgilerinizi vesaire girdikten sonra zaten hesabımızda para yok. Burada yetmiş beş T L öde butonuna tıklıyoruz. Biraz bekleyelim. Bakın burada üzgünüm işlemimize devam edilmiyor. Beklenmeyen bir hata oluştu diyor arkadaşlar. Böyle dedikten sonra arkadaşlar biraz bekliyorsunuz. Tobi'den sizlere bir tane mesaj geliyor şöyle. Geri dön diyelim, hemen biraz bekleyelim.
Tobi'den bize bir mesaj geliyor dostlar. Yukarıda bir bildirimlerden bir mesaj geliyor. Bildirimlere hemen tıklıyorsunuz. Bildirimlere tıkladığınız an dostlar sizlere hediye e, Tobi üzerine aktarıyor daha doğrusu. Tobi üzerine aktardıktan sonra dostlar e, paket yüklemeye çalışırken bir sorunla karşılaştığınızı gördüm diyor. Bundan dolayı sizlere hediye e, internet veriyorum diyor. Bunu arkadaşlar e, çoğu faturasız kullanıcılar alabiliyor. Bazı faturasız kullanıcılarda hata çıkıyor diye biliyorum. Ben Telegram'da paylaştım mesela, bazı arkadaşlara yaptık. Bazı arkadaşlarda hata çıktı. Ben, şu an bende de mesela bu hata oluştu dostlar. Ama bazılarında ise sorunsuz bir şekilde direkt arkadaşlar Tobi'den bildirim geldi. Bildirime tıklayıp hemen e, hediye internetlerini aldı. Şöyle bir tekrardan Tobi, yanında gireyim. Belki Tobi'ye buton, Tobi butonuna basınca belki oradan hata yükleme vesaire bir şeyler der bize. Şöyle bir tıklayayım dostlar. Bekleyelim bakalım açılacak mı bize diyecek mi? Çünkü arkadaşlar bütün faturasız hatlarda olmuyor. Bazı faturasız hatlarda oluyor. Yani e, bekleyeyim, size teklifim var. Yok arkadaşlar, vermedi bize. Bize vermemesi nedeni ben de anlamadım. İşte dediğim gibi dostlar bütün faturasız kullanıcılara vermiyor. Bazı faturasız kullanıcılara veriyor. Mesela ben Telegram üzerinden de denedim, bir on on beş arkadaşa yaptırdık. Mesela bu on on beş arkadaştan iki üç tanesinde sıkıntı oldu arkadaşlar. Eğer sizde böyle bir sıkıntı olursa farklı farklı saatlerde tekrardan deneyin. Muhakkak bu hediye interneti alacaksınız. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.